Alplar birbirinden cengaver iki yiğit meydandadır. Şimdi oklar atılacak. En mahir okçu kimdir? Görülecek. Av sensin. Ok senindir. İlk oku Yusuf Bey atacak.
Yusuf.
Ha.
Lan bir tanesini bul kabulümdür ha.
Sen onu bile yapamayacaksın. Beceriksiz. E haydi. At!
Yusuf Bey bir ok dahi vuramamıştır.
Şimdi sıra bendedir.
Hazır mısın?
Haktır Allah.
At!
Cerkutay Bey.
Eyvallah. Haydır Allah!
Haktır Allah!
Gözünüz okçu görsün okçu. E haydi. Hazırlıklar tamamdır.